Eller gidip ben kalacak. Sinde yalnız olacak. Münkerle nekir gelecek. Acep nola benim halim?
Kimse halinin derdinde değil Ciritci Abdullah. Herkes kalinin derdinde. Söz söyleme peşinde insanlar. Zannediyorlar ki dil konuşur. Dil ne söylerse söylesin. Hal hal değilse kalin hükmü kalmaz.
Ben yıllardır halimi değiştirmek için uğraşırım. Bir arpa boyu yol gidebildim mi?
Kalp değişmeden hal değişmez Ciritci Abdullah. Durmayacaksın. Her gün yenileyeceksin kendini.